Sen görüntüyü kaçırdın, biz ikaz ederiz.
Ben de abi, ben de. Hakem ekibi.
Ferit abi her şeyi yayınlıyorsun. Senin yüzünden küfür edemez olduk. Ben bu takımın ta...
Küfür, küfürlere bip koyma. Olmuyor.
Yayınla abi, sansürsüz yap ya.
Hani aynen aynen dedik, yoksa tadı tuzu kalmıyor aga.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Telefonun nerede?
Bu haftaki maç yönetecek hakemimiz Erdem Karaman'la yanımızda. Evet. Evet, yani hiç istemeyerek yedek bıraktığımız Abdülkadir'i de aramıza alıyoruz.
Abi bu hafta hakemlik görevimizde ee, sessiz sakin
Abdülkadir de yardımcı hakemim.
V A R kontrolü, V A R kontrolü Abdülkadir.
güzel saygılı bir maç bekliyoruz.
V A R kontrolünü şöyle yapacağım kameraman. Düdüğü çaldığım zaman lütfen geri sarın. Öyle profesyonel. Pardon. Beyler.
Abi bırak faul.
Tolga. Sarı kart. Çık sen. Beyler.
Bravo Emincan.
Abi.
Merhaba telefonu.
Lütfen bir toplanalım bir saniye. Emircan, Aydın abi. Bir saniye bir toplanalım, bir saniye. Ali abi. Gel abi sen dinle esas. Abi.
Oo, Emrah gelmiş.
Bir şey söyleyeceğim. Mavi takımda oynuyorum. İlk defa hakemlik yapacağım. Gördüğümü çalacağım.
Bravo.
Ama lütfen, lütfen cıvıtmayın. Ali abi seni seviyoruz.
Kanka tarafsızlığından şüphemiz yok.
Bir şeylere kızıp da lütfen maçı bölme, sabote etme abi. Rica ediyorum.
Bravo.
Gördüğümü çalacağım.
Ali abi bir de börek yemeye alıştık bak, devam ettir bizi.
Hadi abi. Hadi.
Çekme.
Yok, geçen hafta.